Yunanistan Halkidiki'deyiz. Bu yazın son tatilindeyim ve beraber hazırlanıyoruz. Bu eteği giymek istiyorum. Bunu da geçen sene Yunanistan'dan almıştım. Etek böyle oldu. Üzerine de ya bunu ya da bunu giyeceğim. Sırtını bağlayamıyorum. Oldu galiba, bir dakika. Nasıl oldu sence? Şu askılarını içine soksak. Bence böyle daha tatlı oldu. Buradan büyük geliyor ama sorun değil. Ben diğer üstten tamamen vazgeçtim çünkü rahat edemedim. En azından çok daha konforlu. Güneş kremimi süreyim. Telefonun açısını değiştirdim. Bu açı çok daha güzel. Diğerinde gerçekten kör oldum. Fark ettiyseniz yazın sonunda biraz bronzlaştım. Göz altlarımı kapatacağım. Bu da bana çok açık geldi ama olsun. Bronzerla halledeceğiz. Tatile gelince en sevmediğim şey saç yapmak. Çok kabarık, çok kalın telli. Biraz allık sürelim. Şunun renginin tatlılığına bakın. Hmm, kendime geldim. Pudra. Bu arada ilk defa makyaj yapıyorum geldiğimden beri. Tatilde olmak çok güzel. Şu dibini gördüğüm Flormar bronz allıktan süreceğim. Tek bir ürünüm olsun, hem allık hem bronzer olsun diyorsanız bu göz kapaklarıma da getiriyorum. Bu arada her ürünü almaya tekrar gidiyorum, tekrar geliyorum. Hala yüzüm beyaz yalnız. Yakmadım yani, normal değil mi sizce de? Üstüne de getirmeye karar verdim. Ben neyi unutmuşum? Kaş kalemimi getirmemişim. Ben ki bakkala bile kaşlarımı doldurarak giden insan. Getirmemişim. Gelişigüzel dağıtıyorum. Teleskopik lift kullanıyorum. Yani şu maskara benim makyajımı çok değiştiriyor. Bir bak. Bulaştırdım ama onu sonra halledeceğiz. Dudak kombomu yapacağım. Dudak kalemi ya. Çok güzel bir şey. İçine biraz tint. Ay çok güzel. Saçıma ne yapayım? Bir şey yapmasam mı? Kurudu. Biraz saç kremi süreceğim. Şu kabarıklığı gitsin. En azından kabarık bir saçınız varsa beni anlayabilirsiniz. Takılarımı takacağım. En büyük halka küpelerimi takacağım. Ben boşuna halka küpe kadınıyım demiyorum. Gözümün önünde de insanlar havuza giriyor. <laughs> Neyse. Bilekliğimi takacağım. Tatilde takarım diye Temu'dan bir sürü ben kolye aldım. Ne yaptım? Masanın üstünde bıraktım. Getirmedim. Sahilde yürüyeceğim için bu sandaletleri giyeceğim. Gözlük. Son bir fit check. Sizce nasıl oldu? Beğendiniz mi?